Disko.
Üf üf üf, kıza bak ya. Ya bu kız bana bakar mı ya? Bence bakar. Dur bir gideyim konuşmaya çalışayım. Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Yunus. Senin adın ne?
Benim adım Eylül.
Vay, çok güzel ismin varmış. Acaba birlikte dans edebilir miyiz?
Evet, neden olmasın?
Canım, düşündüm taşındım.
Bir dakika sonra.
Senle evlenmeye karar verdim. Benle evlenir misin?
Evet, evet, evet.
Çok çok teşekkür ederim. Selam arkadaşlar, ben Yunus. Evet arkadaşlar, videomu beğendiniz mi? Umarım beğenmişsiniz çünkü çok emek harcadım bu videoya. Bunu ikinci bölümü istiyorsanız biliyorsunuz şartım zaten. Kanalıma abone olun ve bana beş beğeni atmalısınız. Yoksa maalesef ki bunun ikinci bölümü gelmeyecektir. Ee, <clears throat> yani yüz abone ulaşsam da zaten bu kabul olacaktır. Ne zaman beş beğeni geldi, yani beş beğeni ne zaman geldi, o zaman ben bu videonun ikinci bölümünü atacağıma söz veriyorum size. Benim sözüm sözdür. Bakalım siz beş beğeni atabilecek misiniz? Görüşmek üzere.